Arkadaşlar uzun zamandır gerçek hayatla ilgili bir video göndermemiştim. En son bir kere göndermiştim. O da İngilizceydi. Sürekli farklı olacak. Ben Samet Karataş'tan görmüştüm bir parfüm El Primo'lu. Brawl Stars'la alakalı. Brawl Stars'lı. Trendyol'dan almış. Çok pahalıydı. Ben şansıma bugün şeye gitmiştim kıyafet almaya lcwakiki. Bir baktım kasa yerinde, para ödüyoruz ya, kasaydı galiba. Orada bir var, bir gözümü çekti. Parfüm hatırlıyorum demiştim içimden. Parfüm bu olduğunu hatırladım ve fiyatı da çok uygundu. 133 TL'ydi. Ben de alayım dedim. Böyle bir şeydi. Arkada böyle yazılar yazıyor. Samet Karataş'tan da bakabilirsiniz. Bazılarınız biliyordur. Açalım. İki elim de burada, kamerayı yasladım bir yere. Arkadaşlar kutuya özel alan yapmışlar düşmesin diye. Bakın yok. Neden? Burasını açmak çok kolay. Açtım. Adamlara bakın. Şöyle. Adamlara baksanıza bak. İçine özel alan bile koymuş. Bak buraya sokuyoruz. Koyalım kutusunu da şuraya. Kendisi şöyle bir şey. Arkası da böyle bir şey. Kokusuna bakın. Ben önceden bakmıştım. Söylemiş miydim de. Sıkalım diye. Sıkamadım. Biraz zor sıkılıyor söyleyeyim. Bir kere sıkınca devamı çok kolay. Kilitledim galiba. Kilitlenmesi var mı? Sıkmayı sıkamıyorum. Böyle ben gibi küçük yaşında olan çocuklar zor sıkıyor. Yani sıkıyor mu? Heh. Ben neden elime sıkamıyorum? Şöyle sıkayım. Arkadaşlar zormuş. Kolay sandıysanız değil.
Evet. Çok güzel kokuyor. Cidden. Koyalım pakete. Bir de bir şey daha göstereceğim. Görmüştüm ben lcwakikide de bir şey vardı. Parasını unuttum. Güzeldi. Ödevlerimi yapmak için kolaylık getirirdi. Güzel yazmamı sağlıyor. Arkadaşımda da vardı. Hemen göstereyim. Gösterelim. İçinden bir tane, üç tane silgi çıkmıştı. Üç silgiden biri buydu. Şöyle. Şöyle. Biraz silmeyi denedim üçüyle de. Üçü de aynı siliyordu. Sesim bugün biraz garip çünkü <clears throat> hastayım. Annemin en sevdiği bu benim de. Böyle. Şöyle. Bakın böyle bir de ekran bulanık. Bir de şey var. Bir tane kalem tıraş. Bir de ekranı düzeltelim. İki tane kalem. Biliyorsunuzdur. Yumurtalı kalemiydi. Unuttum da adını. Bakın böyle. Çıkıp arkaya takılabiliyor. Takalım iki tane. Bak. Bir tane. En son aldığım bütün şeyleri gösteriyorum. Bakın şimdi. Sona kalan her şey bunlar. Sona kalan her şey buydu. Bir El Primo'lu kutu. İçindeki parfüm, silgi, silgi, silgi. Ki, kalemlerin adlarını unuttum. Bir de kalem tıraş. Kalem tıraşın arkası bir de böyle. Abone olmadıysanız abone olun. Abonem biraz düşük. Bence yakında artabilir epey bir. Bir de like atmayı unutmayın. Bye bye.